Sevgili Oğlak burçları, uzun zamandır zorlandınız, yoruldunuz, ezildiniz, üzüldünüz, mutlu olamadınız. Ama direndiniz de. Sonuçta güçlü bir burçsunuz siz. Merkür Retrosu bitti. Gözünüz aydın. Şimdi yeniden umutla hayata başlayabilirsiniz kaldığınız yerden. Bekar oğlaklar, gözünüzü dört açın. Yeni kısmetler kapınıza gelebilir. İlişkisi olan oğlaklarsa sosyalleşmek istediğiniz, gezip tozmak istediğiniz bir hafta. Çocuk isteyen, bekleyen oğlaklar varsa bu süreçle beklentiniz gerçekleşebilir. Haftanın ikinci yarısı çalışan oğlaklar iş hayatınızda yoğunluk söz konusu olabilir. İşinize kendinizi adayabilirsiniz. İkili ilişkilerde kırıcı olmamaya dikkat edin. Alınganlıklardan uzak durun. İçinde bulunduğunuz gerginliği çevrenize yansıtmamaya özen gösterin. Sağlığınızla ilgili enerjiniz düşük olabilir. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye özen gösterin. Operasyon geçirmeniz gerekiyorsa bu operasyonları geciktirmemekte fayda var. Haftanız güzel olsun oğlaklar. Bol şanslar.